Ne ara? Safiye, benden gizli bütün bunları mı hazırladın?
Senden gizli olmasaydı nasıl sürpriz olacaktı ki Naci? Nasıl peki? Yani hayalindeki gibi olmuş mu?
Hayalimden çok daha fazlası var burada Safiye, baksana. Bu boş çerçeveler ne Safiye?
Ha, onlar da zamanla dolduracağız içlerini. Babamın deyişiyle anılarımızı biriktirdikçe
Baban çok mutlu, eminim buna. Bir yerlerden bize bakıp gülümsüyor şu anda, biliyorum.
umarım. Ay en önemli şeyi unutuyordum.
Neyi unuttun Safiye?
Sen çaysız duramazsın. Çay demleyecektim, onu unuttum.
Yanlış hatırlıyorsun. Hayalimde sen bana değil, ben sana çay demliyordum. Mutfakta nerede o malzemeler? Göster bakayım.
Naci.
Efendim Safiye?
Senden bir şey isteyeceğim ama...
Ne istersen canımın içi söyle.
Acaba mutfağa girmeden elini yüzünü 4 kez sabunlar mısın? Şaka şaka.
Hı? Şaka yaptım.
Şaka yaptım tabii. Ne oldu Naci? Ne bakıyorsun?
Hem çaydan önce dinlenmeyelim mi? Yoldan geldik malum. Hı?
Ay, Naci ne yapıyorsun? Naci! Aa, ne? İndir beni, Allah aşkına indir beni bak. Yatak odasına o şekilde çıkamayız. Çamurlu ayakkabılarım hep. Ölümü gör. Vallahi olay çıkarırım ha.
Nerede ki o da?
Çok yukarıda, çok fazla merdiven var. İndir Naci. Tamam işte gözün korktu zaten. Daha başında fıtık olacağım. Ne yapacağız? Doktora mı götüreceğim seni?
İyi de dinlenmeyecek miyiz hiç?
Tamam biliyorum ben senin dinlenmelerini. Uyuyup kalacaksın sonra. Hem bir sürü işim var daha. Bardakları iyice yıkaman lazım ona göre. Hadi ben geçiyorum.
Sen nereye?
Gidip hamakta dinleneceğim bir güzel. Sen çayı hazırlarken. Sen kitapçıda çalışırken ben burayı hazırlamaya çalıştım. Çok yoruldum. Hadi. Çayı iyice demle ha. Ben de yani biraz anlıyorum çaydan.